Böyle önemli bir köprü var. Bu giriş bu şekilde selamlıyorlar. Üçüncü durağım arkamdaki Uji Köprüsü. Bu tapınağa açılıyor. Bu köprü Spirited Away'deki mi acaba? Otobüsten öyle bir inişimiz vardı ki herkes tam olarak sırasıyla gitti. En öndeki ilk kalktı, en arkadaki en son. Baya başarılıydı. Balıklar harika ya. Burası da Isuzugawa nehriymiş. Burada insanlar arınıyorlarmış. Kocaman bir ağaç devrilmiş bakın. Ve şu ağaç tutmuş onu.
这一次我真的睡着了。
Bakın. Orada eğildiler, girerken eğildiler. Ve çıkarken yönlerini dönecekler. Aa, dönmedi bunlar. <laughs> Ha, döndüler. Ama hepsi yapmıyor bu olayı. Böyle bir yer var, tamam mı? Çatısına bakın. Tek tek, tek tek odun parçası. Şundan. İnce iş. Buradaki tapınaklar böyle doğa gezisi gibi oluyor. Şu ağaç Japonlar tarafından büyük ilgi topladı. Neden tam olarak bilmiyorum. Buradaki çoğu ağaç büyük zaten. O yüzden. Hoşçakalın balıklarım. Japonların hiç su içtiklerini görmedim. Hep çay içiyorlar. Şimdi buranın bir caddesi varmış. Eski tarihi şekilde. Ben burası aslında uzak sanıyordum, değilmiş. Bunu göstereceğim.
这一次我真的睡着了。
Bazı dükkanlar o halden dolayı uyarılarını as. Mesela bu dükkan kapalı. Dünyanın en saçma otobüse giden yolu. Otobüs levhasını tam anlamadım. Bir kadın vardı, ona sordum. Kartımı da kullanabiliyormuşum. Bundan sonra şimdi kayalara geçeceğim. Ağustos böceği. Kocaman. Otobüs levhaları bu şekilde. Genelde istasyonun adı İngilizce yazıyor işte. Şu aman işte şey yazıyor. Böyle İngilizce yazıyor. Onun haricinde kalan hepsi Japonca.
Evet, son durağıma geldim. Dönüş önemli. Bakalım inşallah güzelce dönebilirim. Otobüs çok içeri girmiyor. Kıyıdan 1 kilometre gibi uzakta. O yüzden 10-15 dakika yürüyüp ulaşacağım inşallah. Ay, şuraya gitmiştim. Şuraya bakıp gitmişim. Şu an geri döndüm çünkü şu tarafı gösteriyor Chrome. Ah be. Google bir kere daha kaybetti. Ah, neden böyle oluyor hep? Vallahi geldim oturdum ama aşağıda acayip türde bir böcek var. Bunların hepsi böcek gibi bir şey. Burası bir de kurbağalarıyla ünlüymüş bu şekilde. Tada! Ulaştım. Ejderha çeşme. Ama akmıyor. Sarmışlar. Kıyıya vuranlar. Boşuna yengeç giriyor. Şurada. Evet, güneşi batırıp eve dönme vakti. Yengeci falan da var bunun.